Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz dününüz güzel geçmiştir. Aslında ülke olarak zor dönemlerden geçiyoruz diyebilirim. Memleketimiz, ülkemiz bir yandan sel felaketi, bir yandan yangın felaketiyle karşı karşıya mücadele içinde. Aslında içimiz kan ağlıyor. Ama hayatında bir gerçeği var, bir akışı var. Evet, orada gerçekten zor durumda olan insanlar var. Ama burada da köyümüzde de bugün bir çiftin en mutlu günü var, düğünü var. O yüzden de belki de yıllardır hiç görmediğiniz akrabalarınızı, hiç görmediğiniz dostlarınızı, hiç görmediğiniz köy düğününü bu hafta sizler için yayınlamak istedik, göstermek istedik. Umarım bir nebze de olsa moraliniz düzelir. İsterseniz bu haftada Visoka Polyana'daki bir köy düğününde meydanda, daha önce bu meydanı ben size göstermiştim. Bu haftada düğün alayı olarak bu meydanda neler oluyor hep birlikte izleyelim. Buyurun. Şimdi sabahleyin erkenden düğün evin önünde toplandık. Arabalar süslendi, gelin arabamız süslendi. Arabalarımız süslendi gördüğünüz gibi konvoya katılacak arabaların. Yani burada Türkiye'deki gibi arabalara balonlar takıldı. Diğer tarafa havlular takıldı aynaya. Arabalar süslendi. Birazcık şimdi düğün evin önünde damat arkadaşlarıyla birazcık oynuyor. Daha sonra da kızımızı almak için yola çıkacağız. Ne oldu? Ne oldu? Gelinimiz Bortsi'den. Şimdi bu güzel yollardan Bortsi'ye gidiyoruz gelin almaya. Giderken de ben geçtiğimiz köyleri size göstermek istiyorum teker teker arkadaşlar. Evet, Bulgaristan'da yollar hep böyle yemyeşil.
Burada da başka bir düğün konvoyuyla karşı karşıya geldik. Bu da yolda diğer bir konvoyla karşılaşma anımız diyebilirim. Başka bir çiftin de bugün en mutlu günüymüş. Görüyorsunuz evlerin önünde odunlar, artık yavaş yavaş buralarda kış hazırlıkları yapılmaya başlandı. Odunların siparişi veriliyor. Kamyon kamyon geliyor ve onları parçalatıp kış için hazırlıklar başlıyor. Evet, şimdi gelin evine geldik. Kız evine geldik. Gelinimiz çıktı. Şimdi birazdan büyüklerin yanına gidecek. El öpmesi olacak. Vedalaşma anı olacak. Hep birlikte izleyelim. Evet, görüyorsunuz önce babasından başlayıp hepsinin teker teker ellerini öpüyor. Ve daha sonra bir gelenekle hepsinin omuzlarına havlu hediye ediliyor arkadaşlar. Dualar ediliyor. İnşallah bir ömür mutlu olurlar. Önce sağlık, sağlıklı, sıhhatle diliyoruz biz de.
Ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, bu iki genci çok çocuklu aile olmasını, başların bir yastık kocaması nasip eyle ya Rabbi. Subhaneke Rabbil izzeti ma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Amin.
Allah geçirmek nasip etsin.
Evet, şekerler atılmaya başlandı üzerinden. Gelinimizi aldık. Şimdi düğün yerimize gidiyoruz hep birlikte. Evet, bu da gelinle damadımızın masası, güzel masası. Daha önceki videolarımı göstermiştim bu ploştatı arkadaşlar. Şimdiki bu ploştatımız güzel çiftimizin düğünü için hazırlandı diyebilirim. Ve arkasından başlasın oyun havalarımız. Gençlerimiz de birlikte oturmuşlar, yemeklerini yiyorlar. Düğünler yemekli oluyor arkadaşlar. Yemekli köftesi, salatası, içeceği, pilavı herkese ayrı ayrı açıkçası takdim ediliyor, dağıtılıyor. Böyle uzun uzun masalar koyuluyor. Ben ilk defa katılıyorum diyebilirim. İlk defa görüyorum. Erkekler için tabii ki içki sınırsız. Bulgaristan'da biliyorsunuz. Erkekler daha çok içki tüketiyor. Balkan ezgileri devam. Balkan ezgileriyle oyunlar devam.
Agam oynayamazmış. Havadan çalıyorsun onu. Sana bana göğe gelmeden oynamayacağım diyor. Göğe gelmeden oynamayacağım. Asenço. Bir çeka formula. Sal bakalım oktaveri sal oktaveri.
Buraların en çok sevdiğim özelliklerinden biri de olduğu gibi içinden geldiği gibi davranmak arkadaşlar. Hani böyle kasılma, ay nasıl oynayayım, ay böyle yapayım durumları hiç yok burada. Herkes dilediği gibi eğlenebiliyor, herkes dilediği gibi eğleniyor diyebilirim.
İneceğim, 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 ineceğim. Amuniye bineceğim, BMW'ye bineceğim. Ne bak mikrofon kırıldı şimdi. Ne kırıldı mikrofon? Krasnik yine be canım. Hadi bakalım bak Krasnik. Bizim Krasnik en güzel, bizim Krasnik en bogat. Onun arabası Mercedes BMW'de. Var var, parası da var var var. Audi'ye bineceğim, BMW'ye bineceğim. Bir kalitene gireceğim, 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 gireceğim. Altımı dişli damat, güzel de güzel de oynuyor. Altını dişli Krasnik, güzel de güzel de oynuyor. Altını dişli Krasnik, güzel de güzel de oynuyor. Altını dişli damat, güzel de güzel de oynuyor. Kara garga yuvarda. Salam arabanı kolegi. Bilar dayıya. Pozdrav gelsin. Bir çeka bomba. Bir çeka mayomorot. Şimdi. Haydi kızlar eller havaya. Haydi.
Bravo, bravo, süper.
Anne kameramanlığa devam. Kızı tabii müzikler eşliğinde oynuyor, dans ediyor.
Küçük popurachka, peperuga. Popurachka. Haydi bakalım. Güven gelmiş dansın gel.
Burada da her düğünde olduğu gibi arkadaşlar takı merasimi, takılar takdim ediliyor.
Evet, bu benim en sevdiğim oyun ritmi diyebilirim. Tabii ki yapamıyorum ama bayılıyorum. Balkan ritimlerine devam.
Pencerene konaydım, pencere çok yüksekte, yakışına.
Şimdi de burada düğünün sonunda gelinimiz teker teker tekrar aile büyüklerinin ellerini öpüyor düğün sonunda ve arkasından en üzerinden şekerleri atıyorlar. Şöyle de bir inanış var arkadaşlar. Gelin şekerinden yiyenin bir yıl boyunca hiç dişi ağrımazmış. Tabii ki yedim. Bu haftalık da bizden bu kadar arkadaşlar. Umarım köy düğününü beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu zor günlerde birazcık da olsun yüreğimize su serpilsin istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Genç çiftimize mutluluklar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. En önemlisi sevgiyle kalın ve bunu yayın. Bay bay.